Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Barcelona'nın teklifi iki taksit şeklindeydi. Bunun sebebi de finansal fair play kıskacı altında olduğu için Barcelona bu yaz transferlerini öyle çok da para harcayarak yapamayacak. Sözleşmesi biten oyunculara yönelecek biraz daha ve oyuncu sattıktan sonra daha rahat transfer yapabilecek Barcelona bu yaz döneminde. Bu yüzden de Barcelona'nın iki taksitli bir önerisi oldu. Ve bonservis bedeli için de 25 milyon avroya kadar çıktığını öğrendim. Barcelona medyasında, yerel medyada da geçen bazı rakamlar var ve benim de ulaştığım kaynak Deco'nun çok yakın bir çevresinden bu rakamları doğruladı. Tabii ıslak imzalar atılmadan biz net rakamları göremeyeceğiz ama Barcelona'nın teklifi için bu rakamların doğru olduğunu söyleyebilirim. Artı olarak da günümüzde imza parası olarak adlandırdığımız bir bedel de Barcelona'nın bütçesinde şu anda ayrılmış durumda. O da yaklaşık 10 milyon avro olduğunu duydum. Bu ne kadar doğru? Bunu henüz teyit ettiremedim. Fakat Barcelona'nın iki taksitle bonservis bedelini ödemeyi planladığını ve bir sonraki sezon Arda Güler'i kadrosuna katmak istediğini net bir şekilde söyleyebiliriz. Kiralık olarak göndereceği takım tabii Fenerbahçe'nin isteyeceği üzere Arda Güler'in bir sene daha Fenerbahçe'de kalması gündemde. Sarı lacivertlere kiralanabilir Arda Güler. Şu an Fenerbahçe'de imzaya en yakın olan isim Umut Nayır. Geçtiğimiz sezonu Ümraniyespor'da 17 golle tamamladı Umut Nayır ve ligin en çok gol atan yerli oyuncusu oldu. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın sezon bitiminde bir ilgisi vardı Umut Nayır'e ve Eyüpspor'un kapısını çaldı Sarı Lacivertler ve aynı zamanda Galatasaray'da. Sonra Eyüpspor Başkanı'nın da bir açıklaması oldu. İki takım da istiyor Umut Nayır'ı fakat Fenerbahçe bu transferde önce davrandığı için önceliğimiz Fenerbahçe dedi anlaşma konusunda ve gerçekten Fenerbahçe'de görüşmelerini sürdürdü Eyüpspor'la. İlk önce kulüple anlaşmaya vardı Fenerbahçe. Şu anda da Umut Nayır'le anlaşmak üzere diyebiliriz. Artık ıslak imzaya kaldı Umut Nayır transferi.
İsmail Kartal kadroya neşteri vurdu. 8 ismi birden gönderiyor. Süper Lig'i bu sezonda ikinci sırada bitiren Fenerbahçe gelecek sezon hazırlıklarına başladı. Jorge Jesus'la yolların ayrılmasının ardından göreve İsmail Kartal'ı getiren Ali Koç yönetimi hocasının raporları doğrultusunda transfer çalışmalarını sürdürüyor.
Fenerbahçe'nin başına gelir gelmez çalışmalara başlayan İsmail Kartal ilk raporunu Ali Koç yönetimine sundu. Transferini istediği futbolcuları ve mevkileri sıralayan Kartal gönderilmesini istediği isimleri de listeledi. Sarı lacivertlerde 3. dönemine başlayan ve kendisinden mutlak başarı bekleyen İsmail Kartal'ın takımda düşünmediği isimler arasında Gustavo Henrique, Willian Arao, Joao Pedro, Diego Rossi, Serdar Dursun, Osayi Samuel, Joshua King ve Nazım Sangare yer alıyor. Arda Güler'in Barcelona transferine dair detaylar belli oldu. Sadece Türkiye'de değil, bütün Avrupa'da herkesin merakla beklediği Arda Güler'in transferinde artık resmi imza bekleniyor. Barcelona'da Arda için öne çıkan kulüp olarak dikkatleri üzerine çekiyor. Katalan ekibinin genç futbolcu ve ailesiyle yapılan görüşmelerin olumlu geçtiği öğrenildi. Avrupa transfer piyasasında adı en çok geçen oyuncu olan 18 yaşındaki yıldız dün İspanya'nın ünlü gazetesi As'ta hem kapağında hem de Real Madrid sayfasına manşet oldu. Kapakta Güler çılgınlığı başlığını kullanan gazete, iç sayfada ise Güler için Türk tutkusu ifadeleri kullanıldı. Gazete, genç yeteneğin peşinde Real Madrid, Barcelona ve Sevilla'nın yanı sıra Avrupa'nın önde gelen kulüplerinin yarısında olduğuna dikkat çekti. Real Madrid'in 17,5 milyon euroluk serbest kalma bedelini ödeme konusunda tereddüt yaşamadığı belirtilen haberde İspanyol devinin Arda'ya iki seçenek sunduğu belirtildi. Joan Laporte, Barcelona taraftar kulüpleri toplantısının ardından Mundo Deportivo'ya açıklamalarda bulundu. Arda Güler transferine ilişkin değerlendirmelerde bulunan Laporte, Fenerbahçe ile görüşmelerin sürdüğünü söyledi. Barcelona Başkanı, çok genç bir oyuncu. Oyuncu izleme departmanımız onu uzun süredir takip ediyor. Avrupa'daki tüm önemli kulüplerin onu istediği doğru ve biz de Fenerbahçe ile görüşüyoruz ifadelerini kullandı. Tüm bu gelişmeler sonrasında adeta yeşil sahalarda nefes kesen El Clasico, yani Barcelona Real Madrid arasındaki rekabet bu kez masada kızıştı. Sadece Türkiye'de değil, bütün Avrupa'da herkesin merakla beklediği Arda Güler'in transferinde artık resmi kararın verilmesi bekleniyor. Katalan devinin 23 milyon euroya kadar bonservis bedelini ödemeye hazır olduğu bildirildi. Arda'nın 17,5 milyon euroluk serbest kalma maddesini yükselme talebine sıcak bakan Barça, genç yıldızın bir sene daha Fenerbahçe'de kalmasını da onaylıyor. Geçtiğimiz günlerde İstanbul'a gelen Barcelona'nın sportif direktörü Deco'nun da Arda Güler ve ailesiyle yapılan görüşmelerden olumlu izlenim edindiği kaydedildi. Barcelona Başkanı Laporta dün yaptığı açıklamada Arda Güler'i transfer etmek için görüşmelerin sürdüğünü dile getirmişti. Öte yandan Real Madrid'in de Arda ısrarı bitmiyor. Real Madrid adına Roberto Carlos'un İstanbul'a gelip görüşmeler yürüteceği ifade ediliyor. Sport'un Arda Güler'le ilgili geçtiği haberde de Barcelona'nın bonservis için 23 milyon euroyu gözden çıkardı. Ayrıca serbest kalma bedelinin de 1 milyar euro olacağını yazdı. Ayrıca genç oyuncunun bonservisinde 23 milyon euronun yanı sıra 10 milyon euro bonuslarında olacağı ifade edildi. Bu hafta içinde Arda Güler ve ailesinin kesin kararını vermesi bekleniyor.
Fenerbahçe'de transfer taarruzu başladı. UEFA Konferans Ligi 2. ön eleme turu ile 27 Temmuz'da ilk resmi maçına çıkacak olan Fenerbahçe sezonu açtı. Sarı lacivertli takımın teknik direktörü İsmail Kartal elindeki oyuncularla hazırlıklara başlarken yönetimin önüne de ihtiyacı olan transferlerin listesini bıraktı. 62 yaşındaki tecrübeli hoca camianın şampiyonluk istediğini karşılamak ve riske girmemek için takviyelerin en kısa zamanda takıma katılması isteğini dile getirdi. Ryan Kent ve Edin Dzeko dışında 5 transfere ihtiyacı olduğunu belirten Kartal bunu bölge bölge raporladı. Yabancı bir kaleci iyi olur. Altay'a güvenen, İrfan Can'ın performansına geçer not veren Kartal, geçen sezon Altay'ın tribünlerle yaşadığı olumsuzluk karşısında moralinin bozulmaması ve sakatlık ihtimallerini de göz ardı etmiyor. Bunun için yabancı kaleci fikrine sıcak bakıyor. Yönetim Livakovic'le anlaştı ancak Dinamo Zagreb'in inadını kıramıyor. Son olarak Manchester United forması giyen ve bonservisi elinde olan David De Gea ile de temaslar sürüyor. Sol bek için Alex Telles önde. İsmail Hoca da Jesus gibi Lincoln'u sol bekte düşünmüyor. Oosterwolde ile ilgili kararsa kampta verilecek. Etkili bir performans görülemezse oyuncu kiralık gönderilecek. Aktarılan bilgilere göre Kanarya'nın bu mevki için hedeflerinin başında ise eski Galatasaraylı Alex Telles yer alıyor. Bonservisi Manchester United'da olan Brezilyalı oyuncu geçen sezonu Sevilla'da kiralık geçirmişti. Sözleşmesinin bitmesine de bir yıl var. Stoper'de BK önde. Geçen sezon en çok forma giyen isim olan Attila Szalai, Atalanta, Valencia ve Wolfsburg'un ilgisi var. İyi bir teklif gelirse ayrılığa izin verilecek. İsmail Kartal da bu oyuncunun ayrılığı halinde stopere seviye atlatacak bir isim istedi. Yönetim BK transferini bir an önce bitirmek istiyor. Futbolcu ile zaten prensip anlaşmasına varıldı. Ancak Atalanta'da istediği için kulübü Udinese fiyat artırma peşinde. 8 numara olmazsa olmaz. Oyunun her iki bölgesini oynayabilen orta sahalar tercih eden İsmail Kartal, merkez orta sahaya da dribling yeteneği olan, rakip ceza alanına top taşıyabilen, delici koşular yapabilecek bir isim arıyor. Paris Saint Germain'li Renato Sanches ile ilgili bir girişim oldu ancak oyuncunun maliyeti çok yüksek. Sağ kanatta rekabet şart. İsmail Kartal takımdaki kanat sayısından memnun değil. Rossi'nin satılma ihtimali kuvvetli. Elde sadece Ryan Kent ve Emre Mor kalıyor. Skorer bir sağ kanat isteyen Kartal o bölgede rekabeti arttırmak istiyor. Sözleşmesi elinde olan Adama Traore listedeydi ama bu oyuncu da Arabistan'dan gelen yüksek rakamlara kayıtsız kalmadı. Jesus'un takımı El Hilal mutlu sona ulaştı. Fenerbahçe'den Wilfried Zaha için bir hamle daha. Kadrosunu güçlendirmek için çalışmalarını yürüten Fenerbahçe, Zaha defterini yeniden açtı. Gol yollarında etkili bir takım oluşturmaya başlayan Sarı Lacivertler girişimlerini hızlandırdı.
Crystal Palace ile sözleşmesi sona eren Zaha için tüm şartların zorlanması kararı alındı. Ancak yıldız futbolcunun tek taliplisi Fenerbahçe değil. Suudi ekiplerinin ardından İtalyan ekibi Lazio'da fil dişi sahilli oyuncunun peşinde. Transferi bitirmek için uğraş veren Fenerbahçe yönetimi Zaha'nın menajeriyle bu hafta içinde bir görüşme daha gerçekleştirecek. Yapılacak bu görüşmede başarılı kanat için son teklif sunulacak. Sarı lacivertli yönetimin 30 yaşındaki yıldıza 4 yıllık sözleşme, 5 milyon euronun üzerinde maaş ve 8 milyon euro civarında imza parasının yanı sıra artı bonuslar içeren bir teklif yapacağı öğrenildi. Teklifini sunduktan sonra beklemeye geçecek olan yönetim verilecek cevaba göre stratejisini belirleyecek. Geçtiğimiz sezon İngiltere'de 28 resmi maça çıkan Zaha 7 gol 3 asistlik katkı verdi. Yıldız futbolcunun güncel piyasa değeri 22 milyon euro olarak gösteriliyor. Jorge Jesus'un yeni takımından Fenerbahçeli iki oyuncuya kanca. Portekizli teknik direktör Jesus'un şu anda Fenerbahçe'de top koşturan eski öğrencisi Willian Arao istediği öne sürüldü. Brezilyalı oyuncu Jorge Jesus'un vazgeçemediği isimler arasında yer alıyordu. 31 yaşındaki orta saha geride kalan sezonda 45 resmi maça çıkmış ve 3295 dakika süre almıştı. El Hilal'in Arao için 5,5 milyon euroluk bir teklif yaptığı iddia edildi. Ancak Fenerbahçe'nin beklentisi 7,5 milyon euro. Geçen sezon 51 resmi maça çıkan Rossi de Jorge Jesus'un listesinde. Rossi'yi takımda görmek istediğini belirten Jorge Jesus bu transferin de yapılmasını talep etti. Fenerbahçe Rossi'yi satmaya sıcak bakıyor. İsmail Kartal, Arao ve Rossi'ye teklif gelmesi halinde satılabileceğini zaten yönetime iletti. Fenerbahçe yönetimi özellikle de Suudi Arabistan'dan gelecek olan tekliflere sıcak bakıyor.